Selam arkadaşlar.
Bugün sizler
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber
Among Us oynuyoruz.
Among Us oynuyoruz.
Among Us, Among Us, Among Us. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar.
Boş bekliyoruz öyle.
Gelmelerini bekliyoruz. Benim adım Oltal. Kerem'inki dur bir Oğuzret.
Oyster.
Reyda'nınki Leonsto.
Last
Çok saçma isimler.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar hadi.
Biz bence kişilerin aynen gelmesini bekleyelim.
Videoyu durduralım.
Durduralım yani videoyu.
Evet arkadaşlar, biz durduralım biraz.
Çıkma dedik Eymen'e.
Arkadaşlar kimse gelmiyor.
İnadına verdiği için çıktı. Birazdan gelirler. Daha demin gelmişlerdi. İki kişi gelmişti sen yokken. Neyse. Arkadaşlar yine videoyu
Evet.
durdurduk. Söylüyor Eymen. Öyle bir şey.
Arkadaşlar girdik videoya.
Kırmayın.
Crewmate. Imposter.
Eymen imposter arkadaşlar.
Arkadaşlar ama
Eymen bizi öldürmek yok.
tamam ve siz de bana şey yapmıyorsunuz.
Ne? Boş.
Oy vermiyorsunuz, tamam mı? Sen buradasın.
Hı hı.
Senin yanında girebilirim değil mi? Vent'e falan.
Benim yanımda da girebilirsin.
Şu ne?
Elektrikal.
Şimdi neredesiniz aga siz?
Bakalım kimler ölmüş.
Elektrikal.
Kimler ölmedi? Kimse ölmedi. Şimdi aga Vent'i
Eymen ben senden habersiz bile senin öldürdüklerine bakabiliyorum, haberin olsun. Çünkü ben Science'dım.
Science mı?
Evet, Science. Bak.
Love de sen misin Kerem?
Hayır.
Öldürdüm.
Bak. Bende gözüküyor.
Yapma.
Lavde.
Yapma şey yapma.
Lavde öldürdün mü?
Tamam yapma şunu, tamam mı? Şey yapma.
Selamun aleyküm. Bak.
Haber verme.
Hadi.
Haber verme.
Döndüm Mevlana gibi.
Reda haber verme. Ben gideyim.
Mesnevi'den deriz anıldım. Oldum Mevlana gibi. Mesnevi'den ders oldum. Biri gelecek yakalanacak onu satayım.
Aha bir kişi daha öldürdüm.
Ya!
Seni mi?
Evet.
Aa sen miydin o?
Vay şerefsiz.
Aa, cidden Kerem.
Beni öldürme.
Bilerek şey yapmadım.
Vay şerefsiz.
Kerem bilerek yapmadım cidden.
Evet ama.
Sen değil zannettim.
Onu istedim ben.
Bence Oval Jar. Gördüm, gözlerimle gördüm Oval Jar'ın olduğunu.
Ben sana vereyim, o alacağını da bana versin.
O o olduğunu gözlerimle gördüm.
Niye? Niye bana veriyorsun Eymen?
Kendine oy ver.
Hı?
Kendine oy ver. Hemen kendine oy veriyorsun. Kendine ceza. Ver.
Umarım Ovalcar sana verir.
Lan bana kimse vermiyor. Yuhu, yuhu.
Ovalcar boşa verdim.
Da, da, çıkamo, çıkamo, da, da.
Hmm. Şimdi Ovalcar'ı alayım ben değil mi? Hemen.
Bence de. Bir kazanay sen.
Bak Ovalcar kılığına girdim.
Hmm.
Wow.
Bak şu an kendi halinde. Salak senden şüphelenecek şimdi. Mal niye yanında kılık değiştiriyor? Sen sabırlar ihsan eyle.
Şu anda onun yanında ben
Evet şu an.
<laughs> O bende giriyordu.
O vente nasıl giriyor?
Ben basmadım.
Continuity hadi yine herkes. Continuity.
Arkadaşlar vente girdi bu arada.
Evet arkadaşlar şu an.
Play.
Aa sanırım Engineer olduğu için tamirciler vente girebiliyor.
Tamirci mi?
Hı.
He, tamirci değilmiş.
Birazcık çoğalalım yani. Dört kişiyle de olmaz yani zaman.
Kerem neredesin? Ha, Oğuz ettin sen değil mi?
Ay Kerem.
Ha, Ovalcar gitti. Öldürdüm ya onu.
Kerem. <laughs>
Kerem'i ben öldürmüşüm meğer. Arkadaşlar.
Ama Kerem kılık değiştirme sen de.
nasıl yani kılık değiştirmiyor?
Burada nasılsan öyle kal. İlk nasıl yapıyorsan öyle kal. Yoksa öldürürüz işte.
Evet. Arkadaşlar dört kişiyle başladık.
Evet arkadaşlar bu arada ben... Aa ben imposter.
Imposter. Limit.
No. Neyse.
Enginar'ım ben.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Üç kişiyiz. Birinizden birini maalesef ki öldürdüm.
Ben vente giriyorum aga. Gel beraber vente girelim. Aa, benim vent sürem varmış.
<laughs> Benim yok.
Benim ventim süreymiş.
<laughs> Şu kapatık.
Görev. Görev yapayım ki abi.
Arkadaşlar direkt ben görev yapacağım.
Ki abi görev yapayım.
Ben
Bana Rüyda sen
Ya şurada görev var.
e, Kerem seni kopyalamış Rüyda.
Üf.
Ve seni öldürdü.
Ama neden öldürüyorsunuz?
Kopyalayıp öldürdü.
Ama Kerem kimse yok ki.
Bence var ya bilmeyelim birbirimize.
Evet.
Bence bilelim ya. Çok saçma oluyor sana.
Arkadaşlar bilmeyeceğiz önce. Tamam.
Ay.
Ben buraya geçiyorum. Sen anlamıyor. Arkadaşlar direkt dört gece olunca direkt başlat. Arkadaşlar başladık bir daha. Diye. Ne olur güzel bir şey. Ya. Kim imposter oldu? Ben. Ben bu arada ee, ve Kerem imposter. Kerem imposter.
Bence Yabancı kişi impostor.
Kerem imposter.
Bence yabancı kişi.
Kerem imposter.
Bence yabancı kişi impostor.
Net arkadaşlar, Kerem imposter neden?
Al yabancı kişi impostor.
Yabancı kişi mi impostermış?
Evet.
Ya.
Çünkü admindeyken admin so, so şeyini aç. Al.
Öldürdü mü seni?
Yarım saattir diyoruz ki o impostor.
Sen nerede öldün? Ha, bulduk, tamam. Arkadaşlar direkt şeye vereceğiz.
Tablet kırdı tablet.
Onu var ya atıcı attıralım direkt. Ve kazanalım.
Tablet abi baba kırırsan var ya.
Arkadaşlar şimdi hemen atalım ona oyumuzu.
Midemiz zaten geri zekalı.
Ha?
Çete bak. Çabuk çete bak. Mi demiş. Mal.
Arkadaşlar mi ya mi diyor ya. Bu kadar saçmalık olmaz.
Ben zaten.
Mi demiş ya. O kadar da <laughs> o kadar zeka gerisi geri olan biri yok ya.
Geri zekalı ya. Kançiliço.
Kendimi imposter diye. Ya.
E iki.
Zaten biliyoruz.
Tamam hemen başlatalım yine bence.
Yanlış şeyi anladım yanlış.
Geldikleri an umarım gelirlerse. Arkadaşlar aynı anda iki kişi geldi.
Evet arkadaşlar başlayalım.
Haydi kim imposter hadi. Ne olur. Kem net impostersın da.
Bence de.
Bu ne aga? O şeye bakabiliyorum. Arkadaşlar evet.
Mustafa abim.
Bunlara bakabiliyorum. Tabii bakamıyorum lazım. Arkadaşlar ben oyumu birine vereceğim ama.
Bence de.
Bence de yabancı.
Hiç tahmin etmeyeceğiniz birine vereceğim ben. Ben. Dur bir.
Hemen git sen yap.
Ee,
Ben de yapıyorum.
ha, bunu arkadaşlar tamam o kadar.
Oo.
Hemen şu görevi de yapabilirsem.
Imposter geliyor bundan.
Aa!
Aa.
Yanındakiymiş.
Arkadaşlar yanımda. Cidden çok şaşkınım şu anda. Bir <laughs>
Vay pezevenk.
Vay pembesi var.
pezevenk var.
Vay, vay pembesi
Ah geliyorlar. Beş kişi tamam.
Vay şerefsiz.
var.
Hadi bir kişi daha gelir mi?
Vay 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 vay.
Demek Yüz abla.
Arkadaşlar bir kişi daha. Maşallah.
Doğru
Tamam hadi.
Bağırma.
mıymışsın?
Hadi arkadaşlar.
Doğru yabancı adam değil.
Aga. Eymen kesin şey de, imposter da.
Evet.
Orasını geç.
Ben direkt vent'e gireyim abi. Ben şeyim galiba. Bilmiyorum arkadaşlar. Kimse söylemesin abi. Ben vent'e girebiliyorum. Fakat birilerini öldüremiyorum işte, o sıkıntı.
Hı hı.
Seni öldüreyim mi? Ha?
Gel.
İnşaatçı nasıl oluyor?
Öldüremiyorum işte.
Gel.
İnşaatçı nasıl oluyor?
Ventlere girebiliyorum ben.
Gel öldür.
İnşaatçı nasıl oluyor?
Öldüremem. Anlamıyor musun?
Niye? Öldürmeseydin de olmaz.
Arkadaşlar video yirmi dakikalık oldu. Bu son maç olsun bence.
Ee, vent'e giremiyorum. Abi ben görev neden yapmadım şu ana kadar hiç?
Eymen bu kadar vente giremiyorum falan diye konuşuyorsan kesin bir şeysin.
Hayır. Ay. Dur bir bu. Abi yanımdaki imposter olabilir arkadaşlar.
Benim de yanımda.
Evet, yanımdaki impostermış.
Ben Oo, ne haber kardeş? Sen kimin kuzenini öldürüyorsun şimdi?
Oo.
Hadi. Hadi. Bana inanmazsanız hepinizi atarım, banlarım.
Bak.
Hadi. Dur dur.
Ha, hangi renk? Hangi renk?
Arkadaşlar bence mor.
Hangi renk? Mor renk mi öldürdü seni?
Body on the ball, with my said the seizure, my say.
Sen hangi renk öldürdü? Sen hangi renk öldürdü?
Body on the ball, my
Mor.
<gasps> Mor.
said seizure, my say. Bak onun şeyi var. <laughs> Bak şimdi.
Kazanıyorduk.
Mavi kazanıyor.
Body on the body, with my say, the seizure, my say.
Mavi, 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 mavi.
Neyse arkadaşlar.
Evet şimdi susalım. Çok şey oldu. Son bir kez daha oynayalım bence.
Bu video bence çok saçma oldu.
Herkes şey gibi konuştu ya.
<laughs> Evet ama yükleyelim ya. Doğal halimiz diyelim. <laughs> Yükleyelim. Ama bir maç daha yapalım.
Çok doğallık içerir.
Evet.
Videonun başlığı çok doğallık içerir.
<laughs>
Ben çıkıyorum.
Kerem çıktı arkadaşlar, bitirelim o zaman.
Bence de arkadaşlar. Keremsiz bir tadı olmuyor.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olun.
Abone.
Bir sonra.
Like atın.
Like atın.
Sus lan. Sus lan.
Abone olun, like atın, paylaşın, beğenin.
Sus lan.
İşte paylaşın. Yorum yazın. İşte bir şeyler yazın arkadaşlar. Brawl Stars'taki bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın. Gel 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 gel.
Ya bir susun.
Dört tane gel arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.